Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere fideden çoğalttığım küçük yavrularımla açılış yaptım. Görüyorsunuz arkadaşlar, hepsi çiçek açmaya başladılar. Çok sağlıklı olduğunu da görüyorsunuz. Bakın renginin güzelliğine bakar mısınız? En sevdiğim sardunyalardan biridir. Çok güzel gelişim gösteriyorlar. Bodor tür mini sardunyası arkadaşlar. Küçücük yaprakları oluyor. Bol bol dallı, güzel çiçekli oluyor bu sardunyalarım. Bakın dalları uzamadan tomurcuk çıkarmaya başladılar. O kadar güzel çiçek açıyor ki gerçekten bütün dallarının uçlarından boncuk gibi. Bu güzeller güzeli de çiçek açmaya başladı. Bunu da kendim çoğaltmıştım fideden. Bazı yaprakları bu şekilde sararsa da oluyor. Bu eski yapraklardı. Bunu üzerinde tutmuyoruz. Tam sararmasını beklemiyoruz arkadaşlar. Bunu koparacağız. Çiçeklerimizi gençleştirmiş olacağız. Dallarına hava işlemesi için bunu yapmamız gerekiyor. Budamamız gerekiyor. Bakın burada da diğer güzelliğim. Bu özel tür sardunyası. Bakın çok hoş rengi var. Çok güzel çiçek yapısı var. Bol bol da tomurcuklu. Yapraklarının da koyu yeşil olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Çiçeklerim çok sağlıklı. Çünkü ben yapraklarından da besliyorum, hem köklerinden de besliyorum. Bir çiçek yapraklarından da beslediğinde daha güzel coşmaya başlıyor. Bu da çok güzel çiçek açmaya başladı. Her tarafından tomurcuklar. Çok sevdiğim renklerden biridir, türlerden biridir. Bu da buna benziyor arkadaşlar ama bundan değil. Bunun da güzel çiçekleri var. Görüyorsunuz. Çok hoş rengi var. Bol tomurcuklu. Yaprakları kocaman. Bodor türlerden de yaprakları kocaman oluyor. Bu beyaz kızım arkadaşlar. Bunu kaybettim düşünmüştüm ama kaybetmemişim. Bakın bir tane fide çoğaltmışım. Çok güzel çiçeği var. Gerçekten o kadar güzel çiçeği var ki ne insan baktıkça doyamıyor. Bu da açmaya başlıyor. Yani tomurcuk toplamaya başlıyor. Yaprakları renkli oluyor. Kocaman yapraklı olan sardunyadı. Bunu budamamız gerekiyor. Bu uzayıp giden sardunyalardan da arkadaşlar. Diğer sardunyaların bodor türlerden bazıları da uzayıp gidiyor. Ben her zaman budamasını yapıyorum. Yana doğru sürgünler veriyor. Çelik köklendirme ile ilgili videolar paylaşmıştım arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde kısa sürede çelik köklendirmenin sırlarını paylaşmıştım. O videoları da izleyerek bilgiler edinebilirsiniz. Evet, şimdi bakın sizlere ne ile geldim. Yumurtayla, sarısıyla, beyazıyla arkadaşlar. Bugün ikisini bir arada yapacağız bu kürü. Bu kürü sadece kürü vermeden önce söylemek istiyorum. Açık havada, açık balkonda tuttuğunuz çiçeklerinize verebilirsiniz. Kapalı ortamda olan çiçeklerinize vermiyorsunuz arkadaşlar. Yumurtanın sarısıyla olan kürü.
Bu sarısı kapalı bir ortamda durduğunda zamanla kokmaya başlıyor toprak. Bunu da söyleyelim, kaçırmayalım. Açık havada olan bitkilerimize, bahçelerimizde olan çiçeklerimize ben bu şekilde yapıp veriyorum. İnanılmaz sonuçlar görüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok fayda sağlıyor. Çok etkisi var. Bakın 1 litre ılık suyun ölçüsü bir tane yumurtadır. Bunu bu şekilde döküyoruz. Biraz hoş görünmese de ama çiçeklerimiz için bir kalsiyum deposudur. Çok güzel faydası var. Bu suyu güzelce karıştırmamız gerekiyor. İyice açılması gerekiyor. Bakın bu şekilde güzelce çırpacağız. Köpüyecek iyice güzelce. Daha sonra çiçeklerimize ikram edeceğiz arkadaşlar. O güzel köklerine. Bakın açılmaya başladı. Biraz da yine çırpacağız. Güzelce açılsın. Şimdi çiçeklerimizin köklerini ikram edelim birlikte. Evet, bardağımızı alalım. Bakın bu şekilde. Her saksıya bir bardak ölçüsünde nemli bir toprağına vereceğiz. Kuru toprağına vermeyin arkadaşlar. Çiçeklerinizi strese sokabilirsiniz. Doğal olarak da hazır olarak da kürler verdiğinizde önceden çiçeklerinizin toprağını nemlendirin. Daha sonra bu şekilde bir bardak ölçüsünde nemli bir toprağına kür verin ki çiçekleriniz strese girmesin. Çiçekleriniz strese girdiğinde nasıl oluyor? Tomurcuk kurumasına sebep oluyor. Yaprak sararmasına sebep oluyor. Çiçeklerini açmadan dökülmesine sebep oluyor. Çiçekleriniz cılızlaşmaya başlıyor. Çiçekleriniz bu şekilde olduğunda bilin ki stres geçirmiş. Toprağın kuru olduğunda çiçeklerinize kür vermeyin. Ara ara dezenfekte edin yapraklarını. 1 litre suyun içerisine 2 damla tentürlü yod döküyorsunuz. Tentürlü yodunuz yoksa da yerine batikon kullanabilirsiniz. Eczanelerden alıyorsunuz arkadaşlar batikonu. Güzelce karıştırıyorsunuz. 1 litre suyun içerisinde 2 damla batikon koyup çiçeklerinizin yapraklarına püskürteceksiniz. Bunun yaprakları kendisinden böyle sarı oluyor. Zamanla da bu şekilde yeşermeye başlıyor arkadaşlar. Bunun türü böyle. Evet, çiçeklerimizin o güzel köklerini, ikramlarını verdik. Güzelce besinini verdik. Bakın her tarafından çok güzel tomurcukları geliyor. Bu şekilde tomurcukladığı için de 10 gün aralığıyla kürler vermemiz gerekiyor. Çünkü çok sıcaklık var arkadaşlar. Hava iyice sıcaklaştı. Hemen hemen her gün su veriyorum ben sardunyalarıma. Her gün dinlenmiş normal su verdiğimizde 10 gün aralığıyla da kürlerimizi verebiliriz. Çiçeklerimizin bol bol filizlenip güzel tomurcuklar çıkarıp sağlıklı büyümesi için, güzel çiçek açması için. Bakın bu eski yapraktı. Bunu buradan alacağız. Burada tutmamızın bir manası yok.
Çiçeklerimizin dallarını hava işlemesi için arkadaşlar böyle sararan veya eski yapraklarını budamamız gerekiyor. Bakın çok güzel rengi var. Gerçekten hoş bir rengi var. Bunun da çok güzel rengi var. Her eve yakışan bir çiçekti. Her evin balkonuna coşturan bir çiçekti. Çok sevdiğim çiçek çeşitlerden biri de sardunyalar. Sardunyalarınızın arkadaşlar köklerinden de dezenfekte edin. Ben bunu geçen videolarımda söylüyorum. Hemen hemen her videomda söylüyorum. Çünkü bir sürü yeni takipçilerim geliyor. Hepsi hoş geliyor, sefalar getiriyor arkadaşlar. O takipçilerim de bilgiler edinmesi için bütün videolarımın arasında söylüyorum. Sardunyalarınızın yapraklarından dezenfekte edin. Elinizde tentürlü yod yoksa da, batikon yoksa da arkadaşlar çiçeklerinizin yapraklarının sağlıklı olması için, koyu yeşil olması için hidrojen peroksitle de yapabilirsiniz. 1 litre suyun içerisine bir çorba kaşığı hidrojen peroksit döküyorsunuz. Yani oksijenli su döküyorsunuz. Güzelce karıştırıp çiçeklerinizin hem köklerinden besliyorsunuz hem de yapraklarına fıs fıs yapıyorsunuz. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.